Herkese selam dostlar. Bugün War Thunder oyununun en büyük uçağı B V iki yüz otuz sekiz ile oynuyoruz. Şöyle, biz bunu aslında yayında oynadık. Fakat çok güzel sahneler olduğu için ben yayından kayıtlar da aldım. Bu uçağı daha önce detaylı olarak incelemiştik. Her yeri makineli tüfek dolu. Şöyle bir baktığımız zaman kısaca bir özetleyelim hızlıca. Şurada yirmi milimetrelik toplarımız var. iki adet, arkada dört adet taretimiz var. on üç milimetre, ondan sonra gene dört adet vesaire var. Bayağı bir şey, böyle X-ray'den baktığımız zaman hepsini görebiliyorsunuz. Güzel, keyifli bir maçlar döndü. Sizlerle o maçları paylaşacağım. Kısacası yayından kesitler diyebiliriz buna. Tahtadan bir uçak olduğu için kolay kolay şey yapıyor. Ölüyor. O yüzden tam şeyimizi yapamadık. Ama bir gün, e, bu uçakla dört kişi falan bir kol uçuşu yapacağız. Öyle zevkine bir maç atacağız. Şimdiden keyifli seyirler. Bayağı güzel gidiyoruz yalnız.
Gidiyoruz.
Bizi F V'ler <laughs> şey yapıyor. Gelecek onlar da aklımıza. A D G'yi kapatıyorum ben. Sen öne geç. Ya da ben önde gideyim, nasıl istersen.
İşte ben bu sefer önde gideyim de ilk sen düşme gene ya. Gene gelecek Corsair.
Gazı kıstım biraz. Sen şey yaparsın, öne geçersin.
A D G açık şu an.
Nasıl hızlı gidiyorum ya? yüzde yetmiş altı ile gidiyorum ben. Bir dakika. Kısayım biraz da.
yüz yirmi basıyor belki.
Ben de üç yüz yirmi hala. Yavaşlamıyor da bu şey gibi. Tren gibi.
Şey, tır. Freni patlamıştır.
Tamam, anca yavaşlıyor.
Gerçek hayatta kim bilir ne kadar büyük ama öyle bir şey de var.
Bana bana bana.
Yo yo yo, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ha F V'ye bak.
Aa bak geldi.
Ha, illa geliyor ya. Koruyacak mı bakalım bizi?
Hızını bize uydurmaya çalışıyor gibime geldi. Değil mi?
Aynen aynen, şey yapıyor, eşlik ediyor bize.
Motorunu yavaşlattı.
Aksiyon yapacak gibi aramızdan falan geçecek o bak.
Vay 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 vay.
<laughs> Havalara moda girdi hemen.
Bayağı da küçük.
<laughs> Çok ufak. Başka gelen yok zaten, bir o geldi.
Aynen. O da üstüme konmaya mı çalışacaksın? Ne yapacaksın ya? Öyle bir şey mi deneyecek o?
Sa
Yoksa aramızda mı uçuyor?
aramızda uçuyor. Diğer uçaklara mıknatıs gibi çekeceğiz ya. Büyük ihtimalle bize gelen uçak kafa kafaya girecek o. Bak mesela şurada bir şey var.
Ama hızını çok iyi uyarlamadı mı?
Çok iyi uyarladım şu an var ya. Sinemetrik gibi şey oldu yani.
Aha araba şey araba nereden çıktı?
Aa, dikkatleri çektik bak. Bir tane geliyor. Hazır mısın?
Vallahi hazırız şu an. Beni aldı.
Yaktım. Yaktım onu.
Benim kuyruğumu kopardı.
Yanıyor hala. Lan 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 lan. Sana güle güle. <laughs>
Bombaları atıyorum. Bombaları at.
Çok erken veda ettin. Benim de sağ kanadın azıcık ucunu aldı. Bakalım şu.
Benim nasıl gitti? Kanadım da kopmamış.
E, diğer F V ne oldu? O şey oldu.
B F yüz dokuz bana selam verdi gidiyor. <laughs> Ateş etti enkazı.
<laughs>
Aa bir tane daha B F dokuz geliyormuş. B F yüz dokuz arkadan.
O, o sonradan geldi. Bomba bölmesini açıyorum ben.
Aynen.
Bir base atacağım.
Çok garip bir yerden geldi. O nasıl o taraftan geldi ben onu anlamadım.
Bir şekilde bomba şeyine geçtim. Atabilirsem atacağım direkt.
Tamam. Atarsın ya etraftan gelen bir şey var. Spitfire geliyor sol üst.
Ne kadar yakın?
iki kilometre bin dokuz yüz geri döndü kaçtı. B F yüz dokuzda Dogfight'a girdi.
Tamam. Bombayı atıp hemen bakacağım ona.
B F yüz dokuz falan hiçbirine bir şey olmadı. Sana gelen iki uçağı da B F'ler çekti üstlerine.
Adamlar koruyor. Şöyle bir döneceğim bakalım. P altmış üç geliyor. P altmış üç.
Aa, aynen.
B F hala Spitfire'dan çekiyor. Aa, iki taraftan da geldiler sana.
İsabet ettiğinde kuyruğum gitmiş. Gazı şey yapıyor.
Arkadan geldi. Ha gitti.
Hadi be. Mühimmat çabuk şey yapmasa alırdım belki. Seriden bir maça geçelim. Sardı. <laughs> Tam arkandayım.
Aynı hızla gidelim bence. A D G'yi açalım ikimiz de.
Tamam. Aynı anda açalım. Şey yapmayalım.
Yani şuraya dönelim. Ne oluyor?
Gene şu önümüzdeki base'e gideriz.
Aynen.
A D G açık mı senin?
Açık da herhalde benimkinin motoru açık değil.
Dur, kıstım ben bir.
Ben şu ban yediğim zaman millet benimle şey diye dalga geçiyor. Salyangozu beslemeyi unuttun o yüzden ban yedim falan diyorlardı. Reddit'te falan.
<laughs> Haklılar. Bir dakika, gene Yankee'nin biri mi geliyor bize?
Doğru. Artık besliyorum.
Aynen aynen. Bak.
Aynen altta bir tane B F var.
G dört, G dört geldi bir tane. Ya bu uçağıyla eşlik ediyor biri.
Ama onun niyeti iyi değil gibi.
Bilmiyorum ne yapacak.
Bunun niyeti iyi değil gibi.
Yo yo, altımıza girecek o da.
Yo. Tamam. Sen de aç A D G'yi de.
<laughs> Açtım.
Ben kapattım. Ha o ne?
İngiliz.
Doğu herhalde dalıyor ona.
Alsın.
Aynen yukarıdan döndü ona. Da fark etti onu kaçıyor.
Build Fighter bize mi geliyor?
Gelmiyor, o dönüyor şu an. B F zaten ona döndü bak. Gördün mü?
He. Ya böyle es şey yapıyor, eskortluk yapıyor ya ya. Zevkli oluyor.
Aynen. Soldan M V var. sekiz kilometrede. Şu uçuşa bak ne kadar mesafe.
Şu an bomba penceresinden baksan beni göreceksin.
Aynen senin kokpiti görüyor. Herhalde bize gelecek bir tanesi ya.
İlla gelir. Şu Corsair'den şüpheleniyorum ben. Şey yapmadı. Build Fighter gelir. O ilk dalaşımda olması. Bakalım bizimkiler geçirmezse onu şey yapacak.
B F gitti ona bak. B F ne yapabilecek? Bakıyor.
Bomba bölmesi açık mı senin?
Açtım. Aa açıkmış, ben bomba bomba attım.
Tamam. Eskortlar güzel iş yapıyor.
Aynen.
F altı F geliyor. Hazır mısın?
Arkamızdan mı?
Hazır mısın? Yandan yandan. Solda.
Üstten de B yirmi beş dalıyor. B otuz dört dalıyor. Her yerden dalıyorlar.
Hazır mısın? Hazır mısın? Yakında solda var.
Göremiyorum ki.
Bak sıktığım yerde.
Gördüm. Neye uğradığını şaşırdı. O Doğu'yla dogfight'a girdi. Bize dönüyor herhalde.
Sık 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 sık.
Şeyi unutmayalım.
Ve base şu an önemli, bu yaklaşıyor. Cephane bitti.
Üssü bende.
Geldi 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 geldi. Bana geldi.
İsabet aldı. Reload'da benimkiler. Hala reload.
Bekleyeceğim biraz. Gene bu yükseldiği sırada
Geliyor. Hala mühimmat yüklüyor ya. Ha.
ben arşa doğru yükseliyorum. <laughs>
Oo biz seninle çok uzaklaşmışız.
Üstüne doğru düşüyorum ben galiba. Ölüme bile sıkıyorlar ya. Havada takla atıyorum ben şu an.
Patlamış gibi değilsin ki şu an. Bence geçeceğim. Gazı tamamen kestim ben.
Yo, yakalarım ben seni.
Önümüzde bir tane karınca var sanki. B yirmi beş.
Evet. O kadar yüksekte değil o. Sıkıntı yapmaz.
Gelen uçak savarda e, ana mak şey patladığında o radar olan kamyon diğerleri de mi patlıyor?
Evet. Ana aracı yok ettiğinde diğer ikisi de gidiyor direkt. Ama diğer yan araçları vurduğunda şey yapmıyor. Ana araç patlamıyor. Drone mantığı gibi.
Var mı sende?
Ben de araştırdım da açmadım. A- araştırma var da alıp koymadım yani daha doğrusu. F altı C geliyor.
Bize mi geliyor? Bize geliyor aynen.
Ya bombayı atabilirsen at.
Daha çok var. P otuz sekizin yanında iki tane eleman daha geliyor bize baksana.
O dümdüz yükseliyor şu an. P kırk yedi var aşağıda, o belki şey yapabilir. P otuz sekiz bize geliyor ama.
elli bir geldi, P elli bir geldi, P elli bir geldi.
Sık sık sık.
Şunu öldürelim de. Ha, isabet aldı. Tam geldi geldi. sıfır seksen sekiz geldi.
İsabet dedi.
Almadı hiçbir şey. İsabet. Oo, ikisi de arkama geçti.
Aa, yükleme.
Ben dalı ah be. At at şunları hadi hadi azıcık sağ yap uçak. Sağ yap hadi. Gıdım sağ yap.
Benim kuyruk gitmiş.
Benim de kanat gitmiş.
Ulan kuyruktaki silahçılar da yok.
Madem bir işe yaramıyorsunuz ölün ya.
Yo yo olmadı hiç. Direkt takla attırıyorlar.